Olamaz. Bu da ne böyle?
N'oluyor baba ya?
Emre, bu ay, siz elektrikle ne yaptınız böyle?
Her zaman yaptığımız şeyleri yaptık baba.
Elektrik faturasından haberiniz var mı sizin?
Yo, ne kadar yazmış ki?
Ben söyleyemeyeceğim. Kendin bak.
Baba bu ne ya? Biz bir ay içerisinde bu kadar elektriği nasıl kullandık?
Nasıl kullandığınızı bilmiyorum. Bildiğim tek şey, bundan sonra, elektriksiz bir hayat yaşayacaksınız.
Nasıl? Anlamadım. Elektrik olmadan nasıl yaşayacağız biz?
Eskiden elektrik mi vardı? Ne güzel geçinip gidiyorlardı.
Baba, en azından tasarruflu kullansak. Elektriksiz hiçbir şey yapamayız.
Olmaz dedim. Şimdi gidip elektriği kesiyorum. Benden izinsiz de, hiç kimse elektriği açmayacak.
Nasıl da uyumuşum be. Ha, ne oldu böyle? Elektrikler mi gitti?
Yok anne, elektrikler gitmedi. Ben kapattım elektrikleri.
Neden ki? Neden kapattın?
Çünkü bu ay, elektrikler fazla yazmış. Bugünden, elektriksiz bir hayat yaşayacağız hepimiz.
Ne saçmalıyorsun oğlum? Elektriksiz canımız sıkılmayacak mı evde?
Peki bu elektrik faturasını nasıl ödeyeceğiz anne?
Bir işten çıktım diye, battınız değil mi hepiniz?
İşten çıkmadın ki anne. Kovuldun.
Yüzüme vurup söylemesene sen de şunu. Hayırsız evlat.
Kemal, televizyon çalışmıyor. Bozuldu galiba.
Babacım, televizyon bozulmadı. Elektrik faturası bu ay çok yazdığı için, ben kapattım elektriği.
Benim dizime ne olacak peki?
Senin dizin bitmedi mi daha?
Yo, sezon finaline çıkmıştı. Bugün başlayacak. Elektrikleri açarsan, izleyeceğim.
Olmaz baba, elektrikleri açmayacağım. Başka zaman izlersin dizini.
Evladım ne saçmalıyorsun? 3 aydır bugünü bekliyorum ben.
Bir ayda bekle o zaman babacım.
Kemal, internet niye çalışmıyor?
Anne, elektriği kökünden kestim dedim ya.
Allah seni kahretsin. En azından interneti açık bıraksaydın. Ne yapacağız şimdi biz?
Babamla, tavla falan oynayın işte anneciğim. İkinizin de canı sıkılmaz.
Git sen, karınla oynasana. Neden oynamıyorsun? Bizim için de elektriği aç.
Anne, elektriği açmayacağım işte, açmayacağım. Bu ay fazla masrafımız var.
Of, of.
Hayır, olamaz.
Yine n'oluyor baba ya?
Emre, gaz da bu ay fazla yazmış.
Allah Allah, n'oluyor böyle ya?
Gidip hemen, gazı da keseceğim.
Baba dur ya, gazı kesersen, annem nasıl yemek yapacak?
Eskiden nasıl yapıyordularsa, şimdi de öyle yapacak.
Baba bu ne ya? Biz taş devrinde falan mı yaşıyoruz? Her şeyi otomatikman eskiye bağlıyorsun.
Dünden itibaren, evet, biz de taş devri insanları gibi yaşayacağız. Işık ve gaz olmadan.
Allah sonumuzu hayır etsin. Ne diyeyim?
Bu böyle olmayacak ya. Ben gidip elektriği açacağım.
Saçmalama kızım. Baban görürse kızacak.
Böyle karanlıkta oturmaktan canım sıkılıyor artık benim.
Hepimizin canı sıkılıyor işte kızım. Ama ne yapalım? Biraz sabredeceğiz.
Of ya, of.
Git kapıya bak Ceren. Misafirdir umarım. Canımız sıkılmaz. Aa, tövbe bismillah. Burası da neresi? Yanlış mı geldim yoksa ben? Yok gülüşüm, yok. Doğru geldin. Geç otur şuraya.
Nazmiye neredesin kız?
Sesime gel anam, sesime gel.
Kız ben kör mü oldum yoksa? Neden her yer böyle karanlık?
Kör olmadın gülüşüm. Bu ay faturalar biraz kabarık olduğu için, benim manyak oğlan, elektrik ve gazı kesti.
Benim gelinin içine ruh girdiğinde, onu bir karanlık odaya kapatmıştık. O oda bile, bu kadar karanlık değildi.
40 yıl düşünsem, senin gelininle aynı kaderi yaşayacağım aklıma gelmezdi.
Kız saçmalamayın. Yakın şu elektrikleri. Böyle baykuş gibi, karanlıkta oturmayın.
Onu git bizim oğlana söyle gülüşüm. Bizi dinlemiyor.
Gülüş teyze, sen niye gelmiştin? Önemli bir şey mi oldu?
Sizi böyle karanlıkta gördüm, neden geldiğimi de unuttum kızım.
İyi, gelmişken, geç otur gülüşüm. Bizim de canımız sıkılıyordu. Sohbet ederiz.
Yok kız, yok. Ben size rahatsızlık vermeyeyim. Oturun siz karanlıkta.
Kız, ahiretliyim. Arkadaşını yalnız mı bırakıyorsun sen?
Ekrem beni merak eder. Benim eve gitmem lazım.
Tüy senin suratına. Arkadaşını, bir vatoz böceğine sattın.
Nazmiye, o söylediğin şey sensin. Hadi, ben gittim. Size karanlıkta, başarılar.
Manyağa bak. Lafını söyleyip, gitti. Aklı sıra, bana atar yapıyor.
Ya anne, biz neden mum yakmıyoruz? Mum da mı elektrikle?
Babam bu ay, alışverişi az yapacağız dedi. O yüzden, kanaatle çalıştırmalıyız.
Of ya, of, bu böyle, nereye kadar devam edecek?
Ihı, ıhı, ıhı. Hazır kimse de yokken, yakayım şunu.
Baba, ne yapıyorsun? Elektriğimi yakıyorsun sen.
Evladım, sen de nereden çıktın? Burada nöbet mi tutuyorsun?
Baba, o elektriği yakamazsın.
Evladım, dizimi çok merak ediyorum. En azından, gelecek haftaki tanıtımına bakayım.
Olmaz dedim işte baba, olmaz. Bu ay, elektrik ve gaz yok. Yine olamaz.
Baba, bu sefer ne geldi ya?
Bu sefer de, su faturası geldi Emre. Ben bu faturaları nasıl ödeyeceğim?
Acaba bir yanlış anlaşılma mı oldu? Biz bu kadar masrafı nasıl yaptık?
Şimdi gidip, öğreneceğim hepsini Emre.
Hayret, bu sefer suyu kesmedin.
Evladım, su eskiden de vardı. Susuz hayat olmaz. Neyse, beni tutma. Ben gidiyorum. Ben geldim Emre.
Baba, n'olmuş? Faturalar neden bu kadar yazmış? Öğrenebildin mi?
Öğrendim Emrecim, öğrendim.
N'olmuş peki? Nedenmiş?
O faturalar, bizim faturalar değilmiş. Yanlış getirmişler. Sokağın başındaki Kemal var ya, onunla karıştırmışlar beni. Yani, faturalar bize ait değilmiş.
Oh be, rahatladım baba ya.
Sen bir de, bana sor Emre. Üstümden, büyük bir yük kalkmış gibi hissediyorum.
Ühü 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 ühü.
Sen neden ağlıyorsun babaya? Dizine kavuştun. Sevinmen gerekmez mi?
Evladım, benim dizimin gelecek haftaki tanıtımına baktım. Dizim gelecek hafta finalmiş. Bunun için ağlıyorum. Ühü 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 ühü.